Davut kimi vuruyorsun lan?
Oo, Mubayı vurdum, mubayı. Şuradan vurdum hem de orospu çocuğunu.
I'm turn. Davut içeri mi girdin?
Yok yok, yukarıdan vurdum.
Tamam içeride ikisi de. Üçü de hepsi de içeride geliyorum ben de. Aynı askila sesi verdi.
Aşağıdan geldiydi lan.
Tamam çıkma çıkma aşağıdan sıkıyor.
Hayır, içeride.
Tamam bekle. Sola doğru sıktım. Çok iyi.
Oğlum adam main'den girmiş.
Main main main. Abi sıçtınız ya takımın içine amına koyayım ya.
Öldü, öldü. Sakin ol. Burada biri var. Burada.
Vurdum tüneli. Davut aşağıdan oyna. Aşağıda aşağıda.
Kim aşağıda lan?
Kapita check take down. Davut sende. Çok iyi. Stairs stairs Davut stairs da. Nice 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 nice.
İyi girdim değil mi?
Davut hepsini nereye attın amına koyayım? Vigil burada. Vurdu kamerayı. Kameralarını. Tamam ben bakıyorum. Geldi. Vurdu. Okey. Lesion upstairs. Planting maybe. Nerede? Nerede lan? Nereden atladı lan o?
Rahat ol kardeşim burada.
Az siktir, orada hiç mi varmış?
Buradakini aldım.
Çık buradan vur. Adamsın, bekle. Saklan tuvalete filan bir yere. Nice.
Sakin oyna, sakin oyna. Sen ne yaptın oğlum ya? Ne yaptın ortalığı?
Sorry.
Zofya'ydı o. Nice one.
Last one.
Davut öbür tarafta Davut. Yavaş yavaş git, plant yapacak. Çok iyisin kanka. Oh be. Nice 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 Davut aga. Peki amına koyayım öyle.
One more.
Geldi, The Freeze'e geldi, sağına geldi. Buraya geldi. Geliyor. Çok iyi. Kanka tam burada. Pencereden de vurabilirsin.
Danger.
Injure mu? Tamam git vur abi. Git vur, al killini ya. Ben bilardodan oynayacağım.
Ya oğlum girsenize ya. Of. Bilardo da.
Guys, info please. Info. O info var, ne şey var amına koyayım.
Oğlum kamerayı vursana.
Attığı kameraya bak amına koyayım. Helal lan.
Back back back.
It's down, it's down, behind, behind, behind. Don't spot guys. He's coming. Nice dude.
Nice. Info böyle verilir işte.
Hadi.
Öldü. Şey öldü. Bak.
Çatı mı öldü?
Yok yok, aşağısı. İçerisi. Kapıda bir tane. IQ. Geldi.
Nerede?
B'de B'de B'de. Come here B.
Drone on her foot, Melody.
Davut çok vurdum. Girdi içeri.
Öldü.
Öldü. Inside same place. B bomb. B'de B'de içeri girdi. B'de B'de yukarıda.
Bomba B'de ama. Vuramaz ki, aldı mı? Almadı. Burada.
His door. Kanka. Öbür tarafa gitti.
Other side.
Öbür tarafa gitti.
Buradan aldı gitti amına koyayım bombayı lan Engin.
Ay işte. Aldı gitti abi ya, siz de aşağıda oynuyorsunuz.
Melosi, Melosi. 3 kişi vurdum oğlum içeride. Daha ne yapayım lan?
Oo baby.
Öldü Engin o. Defuse defuse.
Oğlum defuse'u niye bıraktı?
Player,
Öldürdüm lan. İçeride plat yapıyor. Adamsın.
You give the call when you know it's Muto.
Ya ananı sikeyim ya. İçeri girdi ya. Öbür tarafta, öbür tarafta. B'de. Koşma. O da senin girdiğin yere girdi. Gitme.
Like.
Arkana bak. Arkana bak. Sağda, sağdan geliyor. Sağdan geliyor. Sağdan. Çok güzel.
Sana geldi. Vursana oğlum, sana geliyordu. Adamsın. Adamsın.